Hala çünkü indeterminant olduğu için hiç hep yeşil kalabiliyor.
Uçtan gidiyor. Tamam, doğru. Tamam.
Şimdi açayım biraz.
Tamam. C A var mı?
Bunu da hocam budadım.
Bölge e, terörden temizlendiği için e, şu anda e, hani bütün vatandaşları e, kolay bir şekilde gezebileceği, özellikle de bilim insanlarının o bölgede e, rahat bir şekilde çalışabileceği bir bölge haline geldi. Dolayısıyla bundan sonra da bizim yaptığımız çalışmalara benzer e, hani başarı anlamında e, güzel şeyler çıkartılabileceğini düşünüyorum. Onun dışında bölgeyle ilgili verimli hilal bölgesi olarak düşünürsek burayı, işte tarımın ilk e, hatta dünyada Orta Asya ile birlikte ilk uygulandığı yerlerden bir tanesi burası. Yerleşik hayata geçilip burada e, işte tahıllar başta arpa, buğday gibi ürünler, e, yulaf, çavdar dahil. Serin mevsim yemeklik baklagillerden no, e, nohut, e, bezelye e, ve mercimeğin e, burası orijin bölgesi, yani köken aldığı yer burası olarak gösteriliyor. bin dokuz yüz seksen e, yani terörün olduğu yıllar diyeyim ben ona. E, o yıllarda e, o sahada çalışma yapmak için e, işte her türlü askeri birimler dahil e, izin almanız gerekiyordu. Şimdi e, tehlikeli olduğu için birçok araştırıcı buralara gitmekten imtina ediyordu. Ama artık günümüzde böyle bir sorun olmak, yani sorun ortadan kalktığı için e, bütün bilim insanlarına açık bir yer. Dolayısıyla son zamanlarda da bu bölgenin daha çok ziyaret edilip o bölgenin e, potansiyelinin ortaya çıkarılabileceğini düşünüyorum. E, ve gerçekten e, şu anda e, hani hem tarımın başladığı nokta olarak e, bu bölgeyi işaret edebiliriz. E, Türkiye sınırlarında Güneydoğu Anadolu bölgesini, işte buğdayın olsun, e, arpanın, e, bezelyenin, nohutun, mercimeğin orası köken merkezi. Bu bölge bu anlamda genetik kaynakları bakımından çok önemli. Bizim bulduğumuz türde normalde e, biz bunu tabii ki e, Turcicum adını e, Latin Dili Edebiyatı bölümündeki hocalarımıza danışaraktan verdik. Türkiye Cumhuriyeti'ne armağan olsun yüzüncü yıla e, şeklinde e, aklımıza e, hani Türkiye'nin yüzüncü e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına denk geldiği için adını oradan aldı. E, endemik bir tür.
Uluslararası literatüre girdi bu isim.
Evet, aynı şekilde. E, bundan sonraki tabii ki dünyada bizim dışımızda e, bütün bu konuda çalışan herkes de e, bu materyali e, alıp çalışacaktır. E, bütün yani e, dünyada bu alanda çalışan bilim insanlarına bir nevi hizmet ettik insanlığa.
Bilir miyiz diye.
Tabii ki çok isteyenler oldu. Biz ilk etapta e, e, bu tür materyallerin zaten paylaşılmasını e, üniversite olarak e, biz yapamıyoruz. E, Tarım Bakanlığı'na veya Tarım Bakanlığı'nın bağlı olduğu, e, işbirliği yaptığı diğer kurumlara yönlendirdik. E, bizden de çok isteyen oldu. Biz vermedik. Şunun için vermedik. İşte bu melezleme çalışmalarını ya da buradan bulunabilecek, izole edilecek genlerle ilgili patent hakkını ilk biz sahip olalım diye vermedik. E, şu anda yaptığımız çalışmada bu anlamda dünyada ilk çalışma olduğunu e, biliyoruz. E, tabii e, önümüzdeki günlerde bunu yayınlayacağız. Yayınladığımız zaman da hani e, literatüre yeni ekstra bilgiler katmış olacağız. E, Avustralya'dan oldu, Amerika'dan oldu, e, Avrupa'dan birkaç tane ülkeden oldu, e, Kanada'dan oldu. Neden buralar? Son zamanlarda bu ülkeler e, nohut başta olmak, nohut mercimek başta olmak üzere e, artan şekilde e, ekim alanları var bu ülkelerde. Mesela tabii ki ekildiği zaman bu tür bitkiler toprağa azot e, sağlamış oluyor fazladan. Bunun da hiçbir zaman parasal değeri hesaplanmıyor ama şunu söyleyebilirim. E, alınan ürünün e, en az e, üç katı beş katı oranında e, toprağa azot fix etmektedir bu tür bitkiler. Böyle yararları var. Bu yararlarından dolayı işte Amerika'da veya Kanada'da veya Avustralya'da e, bu bitkilere e, rağbet olmuştur. Dolayısıyla şu anda Avustralya e, bildiğim kadarıyla dünyada e, ihracat veya Kanada mercimek için e, ihracat şampiyonu.
Hmm, Tuba Eker. Ee, Akdeniz Üniversitesi'nde şu anda Tarla Bitkileri Anabilim Dalı'nda doktora yapmaktayım. Tez dönemindeyiz şu anda. Projemiz e, şu anda e, tez konumuz belli oldu ama Cicer bu yeni bulunan türde e, bunun tarıma kazandırılması anlamında çalışmalar yürütmekteyiz. Bunun e, yüksek sıcaklığa dayanıklı olduğunu daha önceki çalışmalarımızda biz ortaya koymuştuk. E, yeni bir nohut türü bulundu. E, hocalarımızın e, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki toplanan materyalde bunun morfolojik ve D N A markerlarıyla taranması sonucunda e, diğer yabani türlerle karşılaştırılarak bunun yeni tür olduğu ortaya konuldu ve iki bin yirmi bir yılında yayını yapıldı, literatüre kazandırıldı ve Cicer Turcicum e, adı verildi. Yeni türün özelliği, yani bunun e, tarımsal anlamdaki özelliklerine de baktık. İşte yüksek sıcaklık dayanım özelliği var. Böceklere e, tane, tohum böcekleri zararlısı var. Callosobruchus sinensis grubundaki böcekler. Bunlara da yüzde yüz dayanıklı olduğunu tespit ettik yaptığımız çalışmalar sonucunda. Burada şey var, e, yabani nohutlarda e, üç tane gen havuzu var. Bu e, kültür nohudu, yani biz tarımını yaptığımız nohutlarda melezleme yaparak yabanilerden güçlü, yani arzu ettiğimiz özellikleri aktarabiliyoruz. Ancak burada sınırlı bir e, birinci gen havuzu sınırlı olduğu için burada sadece Cicer reticulatum ve e, burada en kolay melezlemeler burada yapılıyor. Burada da işte gen havuzu dar olduğu için genişletmemiz gerekiyor. Biz de acaba Cicer turcicum'daki özellikleri aktarabilir miyiz diye bu sene, geçen sene çalışmalara başladık, melezleme çalışmalarına. Tabii bariyerler var. Melezlemek zor oluyor e, yabani bir tür olduğu için. Burada bir tane e, fertil bir döl elde ettik, yani verimli bir dölümüz oluştu. Onda bu sene işte buradaki seraya ekimini yaptık. E, yani küresel ısınma zaten yüz yıl, iki bin yüz yılına kadar işte üç buçuk dört santigrat derece artacağı bildiriliyor bu I P C C'nin raporlarına göre. Burada da işte e, ısıya dayanıklılık kaynaklarının ortaya konulup bunların e, tüketimde olan kültür nohutlarına aktarılması en önemli mesele. Burada da işte bu Cicer turcicum bize e, serada gördüğümüz sıcaklıklar kırk beş dereceler, elli altı derecelere kadar giden sıcaklıklarda hala çiçeklenip tane verdiğini gördük biz. Yani oldukça yüksek bir sıcaklık dayanımı var. Buradaki özelliği işte aktarma girişimindeyiz şu anda. Kuraklığa onu da yaptığımız saksı, yani saksı denemelerinde gözlemlediğim on günlük falan su ihtiyacı olmasa toprak e, su kapasitesi artık kalmayıp yarılmaya başladığında dahi hayatta kalabiliyor. Çünkü üstte kuruma başlasa bile alttan sen onu birazcık suyla nemlendirdiğin zaman alttan yeni sürgünlerini verebilen bir tür. Evet, yani bu aynen öyle. Yabani türlerin kültür nohuduna oradaki olumlu özelliklerin aktarılması için bizim, yani tüm dünya için bir e, genetik bir kaynak mevcut şu anda. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesinde oraya özgü endemik bir tür. Bu başka hiçbir yerde yok. Öyle bir yabani tür. Evet, kalp şeklinde. İşte daneleri o şekilde hocam. Kalp şeklinde nohut görebiliriz ama burada tabii ki melezlenen ananın da etkisi var. Burada geniş bir e, şekil yelpazesi oluşacak genetik açılmalardan dolayı ama içinden bu dış görünüş özelliğine göre seçim yapılırsa tabii ki kalp şeklinin çıkma ihtimali de var.
Bu ne? C A.
Bu I L C iki yüz altmış üçtü. Evet.
Yaprak görüyorum. Yaprakçık. O da güzel bir şey.
Bir de gene boşluk yok. Daha